6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından binlerce kişinin göç ettiği Mersin, depremzedelerin yuvası oldu.
Ben Odabaşı.
Odabaşı.
Odabaşı deprem Odabaşı.
Ha, eyvallah. Şimdi önce enkazları yıkıyor. Yıkılan enkazları topluyorlar.
Evet.
Sonra
Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı yurt ve kamplarda 15 bin depremzede misafir edilirken her türlü ihtiyaçları karşılanıyor.
Ben gene de onun için bir iki koli ayırıyorum ki böyle geldiklerinde boş gitmesinler.
Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürü Ökkeş Demir, biz burada moral ve motiveyi hep iri ve diri tuttuk. İnşallah onlar rahata kavuşana kadar burada misafirlerimiz olacaklar. Onlar bizimle yaşama, biz onlarla yaşamaya mutluyuz şeklinde konuştu.
Biz Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak depremin ilk olduğu gece, yani 04.17'de, yani bir 20 dakika sonra biz gençlik merkezlerimizi açtık. Gençlik merkezlerimize hemen kumanyalar yapmaya başladık. Ve akabinde Gençlik ve Spor Bakanımızın talimatıyla Kahramanmaraş'a, Adıyaman'a, Hatay'a buradan sürekli ikmal de bulunduk. Bölgede bize çok tabii depremden birkaç gün sonra da bir bölgeye yakın olmamız hasebiyle buraya doğru büyük bir göç başladı depremde. Biz de tabii Mersin olarak, Gençlik Spor Müdürlüğü olarak biz de o dönem 21 tesisimizde 6 gençlik kampı, 15'te yurtlarımızda depremzedeleri misafir ettik. O günkü sayımız 15 bindi. 15 bin depremzedemizi misafir ettik. Bunların barınmalarından tutun konaklamalarına kadar bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Bugün yine aynı hizmetle, aynı anlayışla bugün de hizmet veriyoruz. Tabii sayımız düştü. 10 bine kadar düştü bu sayı. Ama yine şu anki rakamımız 10 bin gibi bir rakam var. Sonuç itibariyle bu insanlar hayallerini kaybetmiş, bu insanlar evlerini kaybetmiş, canlarını kaybetmiş. Yani bu tamamen sadece bir yardımlaşma hikayesiyle alakalı bir durum değildi. Biz burada psikososyal destekler de vermemiz gerektiğini anladık. İnsanlar aileleriyle geldiler. Ne yaptık? O insanları psikososyal desteklerde bulunmaları, faydalanmaları için bizim sosyologlarımız, psikologlarımız, Mersin Üniversitesi ile beraber, valiliğimizle birlikte ve gönüllü insanlarımızla birlikte hemen biz olaya müdahalede bulunduk. O insanların yaralarını sarmaya çalıştık. Bunların çocukları var. Çocuklara ne yaptık? Yurtlarımızda ana sınıfları kurduk. Ana sınıfların yanında Mersin Üniversitesi ile muhteşem bir proje yaptık. Bütün Türkiye'ye örnek oldu bu proje. Üniversitemiz eğitim öğretimi ara verdiğinden dolayı ilkokul, ortaokul ve lise fakülteleri öyle yaptık. Hocalarımızla, oradaki akademisyenlerle, Milli Eğitimle birlikte, Milli Eğitim Müdürlüğü'yle birlikte O çocukların eğitim öğretimde geri kalmalarını engelledik. Çocuklar hem okullarına şu an devam ediyorlar. İnşallah okullar tatil olana kadar da bu sistemlerimizi devam ettireceğiz. Bunun yanında çocuklarla psikolojik destek, psikososyal destekler, çocukların biliyorsunuz çocuk en çok bu işte etkilenen çocuklar oldu. Onların bir nebze yaralarını sarmaya kalktık. Bugün barınma dediğimiz şey çok kıymetli bir şey, konaklama çok kıymetli bir şey. Bunun yanında da tabii bu insanların dertlerini dinlemek, onların hikayelerine şahit olmak. Bunları dinleyince de biz Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak inanın bizim Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu hakikaten onun o çalışmasına, onun o heyecanını gördükçe biz daha fazla çalışmalıyız dedik.